Arkadaşlar merhaba. Bugün yine size bir video ile karşınızdayız. Bugün size fazla mesai ücreti nedir? Nasıl hesaplanır? Bunu anlatmaya çalışacağım. Her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret, normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarın %50 yükseltilmesi suretiyle ödenir. Milli bayram ve tatil günlerinde çalışmazlarsa o günün ücreti tam olarak, tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücret ödenir. Demek ki nasıl oluyormuş arkadaşlar? Her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret, normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının %50 yükseltilmesi suretiyle bulunuyor. Yani sizin maaşını, günlük çalışma ücretinizin saat başına düşen ücretinin %50 daha fazlasını alarak ne yapabiliyorsunuz? Fazla mesai ücreti alıyorsunuz. Ayrıyeten milli bayram ve tatil günlerinde çalışmazlarsa o günün ücreti tam olarak işçi alıyor. Ama eğer izin almazlar, izin değil de yani tatil yapmazlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücret arkadaşlar ödeniyor. Burada bir örnek var. Hızlı bir şekilde örneğimize geçelim. Buradaki örnekte gördüğünüz gibi arkadaşlar formülize olarak şöyle yapılmış. Günlük ücreti bulmamız gerekiyor öncelikle. Günlük ücreti bulmak için brüt ücreti o ayki brüt ücretiniz ne kadarsa 30'a bölüyorsunuz. Bulduğunuz o saat başında bulduğunuz ücretinizi 7,5'a bölüyorsunuz. Daha sonra bulduğunuz saat başı ücreti de arkadaşlar 1,5 katını alıyorsunuz. Bir sonraki aşamada fazla mesai ücretini kaç saat o ay kaç saat fazla mesai yapmışsanız onunla çarpıyorsunuz. Şimdi burada bir işçimiz var. Diyelim ki bu Mayıs 2025 ayında Mayıs ayında 15 saat fazla bir mesai ücreti düşünüyoruz ve bu işçimizin bu 15 saat ücreti karşılığında 15 saatlik çalışması karşılığında ne kadar ücret alacağını beraber bulalım. Burada gördüğünüz gibi günlük ücret arkadaşlar, önce onu bulmamız gerekiyor. Onu bulmak için ne yapıyoruz? Şimdi 2025 yılında olduğumuz için asgari ücretle çalıştığını da söylemiştik zaten. İşçimiz asgari ücretle çalışıyormuş. Bundan dolayı önce 26.005 lirayı 30'a böldük arkadaşlar. Günlük ücretini bulduk. 866 lira 85 kuruş. Daha sonra bunun tabii ki bir saatlik ücretini bulmamız gerekiyor. 7,5'a böldük. Yani 866.85 bölü 7,5 dedik. Bir saatlik ücretini bulduk. Normal çalışma şartlarına çalıştığında işçimiz 866 lira 85 kuruş alıyormuş günlük. Onu 7,5'a böldüğümüz zaman normal saat ücreti arkadaşlar 115 lira 58 kuruş oluyormuş. Biz ne dedik? Bu çalışan işçi eğer normal çalışma saatlerinin dışında fazla mesai yapıyorsa dedik, normal ücretin 1,5 katı fazla, yani %50 fazlasını alacak demiştik. O zaman da ne yapıyoruz? Bulduğumuz 115 lira 58 kuruş arkadaşlar eğer 1,5 ile çarparsak bu işçimizin Fazla mesai yaptığında bir saatinin 173 lira 37 kuruş olduğunu buradan söyleyebiliyoruz. Fazla mesai tutarını bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? En son olarak diyelim ki bu işçimiz 15 saat fazla bir mesai ücreti yapmış. Bu 15 saatlik fazla mesai ücretinin karşılığında o ay içerisinde, yani Mayıs 2025'te arkadaşlar 2600 lira 55 kuruş alacak. Tabi burada şöyle bir durum var. Buradaki örnekleri siz değiştirdiğiniz zaman diyelim ki işçimizin son olarak bunu söyleyeceğim, bitireceğim. Diyelim ki işçimiz 26 asgari ücretle değil de diyelim ki 35 bin liraya çalışıyormuş. 35 bin liraya çalıştığı zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen anında burada görüyorsunuz zaten işçinin 35 bin liraya yani aylık brüt ücreti 35 bin lira olduğu an arkadaşlar görüyorsunuz burada bu işçimiz 15 saat çalışmış olsa bu 3500 lira alıyor. Yani bir önceki işçimiz asgari ücretle çalıştığı için 15 saat karşılığında 15 saatin karşılığında 2600 lira para alıyordu. Bu işçimiz ise 3500 lira alacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün de size fazla mesai ücretiyle ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Sizler de ne yapabilirsiniz? Bu şekilde kısa bir şekilde kendi fazla mesai ücretinizi hesaplayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.